Ligi G grubunda dev müsabaka Juventus Barcelona maçındayız.
Number 1, Wojciech Szczesny.
Maç Juventus stadında oynanıyor.
Number 16, Juan Cuadrado.
İtalya'daki maçı Dark anlatıyor.
Number 19, Leonardo Bonucci.
Takımlar görüntülerde maç için her şey hazır ve ev sahibi Juventus'un vuruşuyla maça Juventus başladı.
Thank you. Enjoy the game.
Cuadrado, Griezmann girdi araya şimdi. Suarez, Griezmann, Khedira girdi araya. Atağını bozdu. Griezmann'ın şimdi Messi aldı topu. Son anda savunmada Juventus savunması girdi araya. Juventus 11'e ekranlara geliyor. Szczesny, Cuadrado, Bonucci gibi bu arada De Ligt forvete kadar gelmiş. Bir başka defansçı Lenglet girdi araya. Şimdi Ronaldo taç atışını kullandı. Dybala ortasını açtı. Son anda Pique girdi araya. Pique girdi araya o bölgede. Matuidi güzel bir pas. Bir vuruş gelir mi? Pique girdi araya. Pique'den üst üste iki kritik hamle bu maçta. Lenglet, Pique, Lenglet. Oynadı ortaya. Sergio Busquets, Arthur. Arthur uzun oynadı. Oynadığı noktada kaleci tehlikeyi fark etti ve Szczesny topu oyunda tuttu. Şimdi pasını da verdi Szczesny De Ligt. De Ligt topu sürüklüyor. De Ligt şimdi verdi pasını. Higuain pasını aktaramadı. O bölgede şimdi kontratak şansı. Jordi Alba, Lenglet, Jordi Alba, Arthur, Lenglet, Sergio, Messi, De Jong, Suarez, Suarez De Ligt'tan kritik müdahale. Şimdi Khedira döndü Cuadrado'ya. Sağ kanattan bir boşluk var. Cuadrado geliyor. Cuadrado'nun pası Ronaldo'ya. Ronaldo verdi pasını. Dybala'nın pası isabetsiz oldu. İsabetsiz oldu. Şimdi orta alanda da top kaybı geldi. Top Arthur'da kaldı. Arthur verdi pasını. Messi. Griezmann bir vuruş. Szczesny köşede topu tutuyor. Şu vuruşunu kullanacak Juventus takımı. Messi. Messi. Bir vuruş yine Szczesny. 26. dakika oynanırken Juventus 0 Barcelona 0 maçı devam ediyor.